Dayı, biz bu ders ne için? Abi ben okuma yazma biliyorum. Bir de PHP'de resim yüklemem lazım diyorsanız tamam, bu dersi izleyip direkt resim yüklemeyi öğreneceksiniz. En basitinden direkt bir tane form oluşturacağız. Bir tane sayfamız var. Hedef sayfasında veriyi işleyeceğiz. İndeks sayfasında formum olacak. Mevzu bu kadar. Burada bir tane input oluşturacağız. Type'ına file diyeceğiz. Name'ine de istediğimiz ismi vereceğiz. Daha sonra bir tane buton oluşturacağım formu göndermek için. Gönder diyeceğim. Type'ına da submit diyeceğim. Forma geliyorum, action kısmına. Ne yapacağım? Hedef PHP'mi yazacağım. İstediğim hangi sayfaya gidecekse. Metodumu vereceğim. Post atacağım. Resim yükleyeceğim için de, dosya yükleyeceğim için de multipart form data diyeceğim. Sonra ne yapacağım? Hedef PHP'ye gönderilen verileri işleyeceğim. Şimdi ilk başta ne yapacağız? Resim olduğu için, yani dosya olduğu için dolar files değişkeni kullanacağız. Hemen bir var dump'la ekrana yazacağız bunu. Tamam mı? Geldiniz. Buradan indeksten çalıştırdım. Dosyayı seçtim. Gönderdim. Bana verilerim geldi. İlk önce ne yapacağım? Verinin gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Ama veri burada geldi. Şimdi basit bir yapımız var. Ne? Yüklenen dosya. Diyeceğim ki dolar files. Şimdilik burayı boş bırakıyorum. Buraya diyeceğim ki tmp name. Sonra move uploaded file diyeceğim. Buraya yüklenen dosyayı atacağım. Buraya da dolar alt tire files diyeceğim. Yine boş bırakacağım. Buraya diyeceğim ki sadece name, gönderdi ismi. Bu fonksiyon bize true ya da false döndürecek şurası. Tamam mı? Böyle yaparsam ne olacak? Yüklendiğinde yüklendi yazacağım. Ondan sonra buraya yanlış parantez açmışız ya. Yüklenmediyse ne diyeceğim? Yüklenmedi diyeceğim. Bakın şimdi. Benim yapım sabit bu. Şu ikisi bana direkt dosya yükleme işlemini yapıyor. Şimdi buraları neyle dolduracaksınız? Forma geliyorsunuz. File input'unun name özelliği ne? İstediğimiz değil mi? Geliyorum. Buraya ve buraya yapıştırıyorum. Olay bu kadar. Buradan tekrar çalıştırıyorum. Tamam mı? Seçtim resmimi, gönder dedim. Yüklendi dedi. Nereye geldi? Burada path belirtmediğiniz için bulunduğu konuma, hedef PHP'nin bulunduğu dosya yoluna resmi yüklemiş oldunuz.